Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler iyiyiz. Bugün köye geldik. Salatalıkları dolduracağız. Otları yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi annemle beraber inin tepesine çıktık. Uçurtma uçuruyoruz. Anne yavaş yavaş sal. He, esiyor. He? Gidiyorsa bırak. Anne arada şöyle gerdir de inmesin aşağıya. Şimdi annemle inin tepesine çıkıp uçurtma uçuruyoruz. Anne çek biraz. He? Biraz gerdir de şey olmasın, düşmesin aşağıya. He? Şimdi annemle kör koyunun oraya geldik. Anne çek de bir çekeyim. Yapayım mı? Geç sen çek. Biçerler de gelmiş köye. Bismillah tekelledi.
Burası bizim kan. Burası bizim arka taraf kan.
Hmm.
Bak şunlar da böyle.
Hmm. Yara geldik şimdi. Kabak toplayacağız. Geçen hafta topladığımız halde kabakların boyutları.
Anne şu küçükleri de alalım. Hafta yine aynı böyle kocaman olacaklar.
Şimdi bakın.
He? <laughs> Bakayım.
Şimdi
Onlar kurutuversek mi ki anne? Çok kartlaşmış.
yani kabak çok çabuk büyüyen bir şey.
Hmm.
Tabii.
Maşallah bayağı da var ha.
Ne?
Bayağı da var.
Hı.
İyi anne şuna bak ne tatlı küçücük. Şurası beyaz kabak. Bir kök müydü beyaz kabak? Yani bir, bir köktü değil mi beyaz kabak?
Nasıl araya kaynağı? Şimdi.
Çok küçüklerdi geçen hafta bunlar. Bak şöyleli falandı. Bunlar da yer fıstıklarımız. Çok ektik de başına <laughs> talihsiz olaylar geldi anca bunlar çıkabilmiş.
Ne kaçmış?
He?
İşte çiçek açmış. Bak.
Ne değişmiş anne şeyi?
Bak.
Anne o kadar ektik beş altı tane bir şey çıkmış.
Var bak şunların arasında da çıkmış. Gördün mü? Arada da çıkıyor. Ya.
Otlarını alıverelim mi bunların?
Yasin şey yapmış mı?
He, o ara diyorum ya talihsiz olaylar oldu.
Yok. Yumuşacık.
Hmm, bayağı ıslanmış toprak. Bamyalara gidelim. Bamyaları götüreyim size. Bunlar da bamyalarımız. Yine ne değişik yaprakları falan. Bir tane çiçek var ya aynı ona benziyor.
Hmm,
Bunlar domateslerimiz. Efendim anne. Geleyim. Domateslerimiz olmuş maşallah. Bir iki haftaya kadar da kızarırlar değil mi anne? İnşallah. İyi, ne tatlı. Bunlar da soğanlarımız. Aralarına soğan ektik. Şimdi salatalık dolduracağız. He?
Fasulyelerimiz çiçekleri.
He.
Açmış çiçekleri.
Fasulyeler çiçekte ya onu diyor. Şimdi salatalıkların otlarını yapacağız. Daha sonrasında dolum yapacağız.
Anne şeye gerek yok o zaman. Kürekle değil, eline dolduruver. Doluyor eline de. Aynen. Bayağı ıslanmış, o yüzden hemen dolar. Sarıcı biberlerimiz de çıkmış. Bunlar küçük küçük. Şunda da var. He.
Burası tamam şimdi.
He, başa kadar. Yo, başa kadar değil. Şurada bitiyor anne. Kıl biberlerimiz de olmaya başlamış. Seradakilerini yedik. Sıra buraya geldi. Küçücük ama da. Anne burası da böylece şey kıl biber.
Şey yapraklarından bir.
He. Ha, evet baba. Babam salatalıkları dolduruyor. Tamam. Yeni bir otla karşınızdayız. Bu sefer soğanın otuna başladık. Az Allah'tan bunun otu.
Evet.
Babam şimdi salatalık toplamaya başladı.
Tamam mı? Hı.
Baba tahminleri alalım. Kaç kilo çıkar bu sefer?
Bilmiyorum baba.
Tahmin dedim baba.
Vallahi işte topluyoruz, ne bileyim.
<laughs> Baba bir rakam söylesene.
Üç beş lira toplarız ya.
üç beş kilo. Baba da topladın üç beş kilo.
Bak yavrum sulanıyor, gördün mü? Ana bunların kökleri bile kırılmış.
Çok mu asıldın geçen hafta?
Yok yavrum, yatınca kırılmış.
Baba şurayı açtın, iyi olmuş gerçekten.
İyi olmaz olur mu ya?
Vallahi. Hı?
Kendi kendimize ettik vallahi. Elin ağzına baktık. Azdık bu durdu. Bilmem ne dediler. İki hafta bir sulamadık, perişan oldu salatalık. İki hafta salatalık sulanmaz mı ya? Ürün dökür ki.
Bir de sıcak yani.
Bir de seranın içi olunca.
Seranın içi.
Aç.
Şimdi biberleri topluyoruz. Geçen hafta bıraktıydık. İyi büyümüşler maşallah. Biz buraya dolmalık ekmedik değil mi anne?
Yok.
Domateslerimiz de oldu. Kızardı buranın domatesleri. Daha doğrusu kızarmaya başlıyor.
Hey. Niye neyse? Yok ya nasıl yapacağım? Ben ne yap çıkardım koy.
Bunlar da kıl biberler. Bu haftaki seranın ürünleri.
Haydi gel yer alacaksın.
Bunlar da kabaklarımız.
Ee.
Annem şimdi reyhanları buduyor. Domateslerin içindeki sadece değil mi?
Hı.
Anne şuradaki mor da aynı ondan değil mi? Ondan. Mutlu son. Otlar bitti. Şimdi köye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün salatalıkları doldurduk. Seradaki sebzeleri topladık. Otlar yaptık. Güzel bir gün oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.